Söylediklerim yüzünden bana kızıp ceza vermeye geldiyseniz vallahi boynum kıldan ince. Lakin sizin faydanıza olacaksa bugün olsa yine aynı şeyi söylerdim.
Affan Efendi, sana ceza verecek olsa buraya gelmezdim. Seni dergaha çağırtırdım ayağıma. Lakin mesele çok mühim. Dergahta fısıltıyla bile konuşulmayacak kadar mühim. Sen şimdi bana hakikati söyle. Gaflete düşen babanı o gün olsaydı eğer gerçekten cezasını kendi ellerinle verir miydin?
Hak yolundan sapıp bizi felakete sürükledi. Vallahi gözümü bile kırpmazdım Mürşit Hazretleri.
O vakit bu yoldan çıkan Cüneyt meselesini bir daha konuşacağız. Neydi senin teklifin?
Aha bu öldürecek. Aman ha, sakın dokunmayın hocam. Bu zamanında Naim'e verdiğim tabanca. Kapıdan kovulunca geri getirdi.
Naim'i ikna edemezsin, kabul etmez böyle bir şey.
Allah için doğru. İkna edemezsin de yapmaz da. Lakin kendi bas bas bağırmadı mı savaş hiledir diye. Parmak izleri hala bu tabancanın üzerinde. Benim adamlarımdan biri yapacak ama Naim yaptı zannedecekler. Yalnızdır. Lafına sözüne itibar olmaz ha hocam.
Ucu bize dokunmasın sonra.
Ya bu ecnebilerin polis belgeselleri oluyor hocam. Vallahi ben hepsini izlemişim. Ya Allah affetsin, şimdi hepimizin kötü alışkanlıkları var. Haşa siz hariç. Gavur orada diyor ki bir cinayetin üç şeysi olur. Bir niyet, iki sebep, üç fırsat. Aha bu tabancanın varlığı niyet. Cüneyd'in Naim'i dergahtan kovması sebep.
Fırsat var mı fırsat?
Olmaz olur mu ya hocam? Naim bugün bana geldi. Kızını kaçıracak.
Ne?
Ya yardım istedi benden. Şimdi bir kuş havalansa, gitse Cüneyt Efendi'nin kulağına bunu fısıldasa, dese ki Naim senin karını, helalini bir başkasına gelin edecek. Aha yeri de saati de budur dese. Cüneyt gider mi gitmez mi?
Gider. Niye gitmesin?
O vakit ava giden avlanır. Deli mürit şeyhini vurdu. Böyle Hande Hanım'a da şöyle güzel bir başlık attırırız. Aynı gün hem Cüneyt'ten hem de Naim'den dergahı temizlemiş oluruz.
Hey lo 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 lo. Affan Efendi. Affan Efendi. Her şeyi düşünmüşsün öyle mi? Hem de etraflıca. Çabucak. Maşallah. İnsanın kafasında senin gibi tazısı olsa var ya, düşmandan daha da korkmaz ha. O vakit Cüneyd'i durdurmaktan başka çare kalmadı. Allah taksiratını affetsin.
Mürşit Hazretleri! Ya Mürşit Hazretleri! Cüneyt Efendi! Ya Efendi!
Hayır olsun efendi.
Ya Naim Efendi, refikanızı kaçırıyor ya. Kaçana kadar da bir yerde saklanacaklar. Vallahi zor bela öğrenmişim nerede diye.
Nerede çabuk söyle.
Aha, karşıda bir otel. Kardibidir, mardibidir bir şey ya. Karşıdadır ha.
Ağam ben yerimdeyim. Buralar güzel. Bekliyoruz biri gelsin de selamını verelim.
İyi. Sana itimadım tamdır ha kaplanım.
Eyvallah ağam.
Eyvallah. Allah'ın izniyle bu iş bugün tamam hocam. Post Cüneyt'e bir gün bile yar olmadı. Ama inşallah size ömür boyu yar olacak. Doğrusu da budur.
Amin Affan, amin. Sen olmasaydın eğer gözümün önündeki hakikati göremeyecektim.
At silahını. At. At, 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 at. At.
Allah'ın izniyle hayırlı haber birazdan gelir hocam.
Gelir, gelir.
Telefon çekmedi herhalde. Ben bakayım hocam, hayırlı haber çok bekletilmez.
Affan Efendi.
Cüneyt Efendi.
Ulan soysuz! Ulan sen benim canıma, ciğerime, kanım Cüneyd'e kıyacağımı mı düşündün ha? Sen beni kandırabileceğini mi düşündün? Biz Uhud'da bir kere yenildik. Aha Arif Efendi. O da tepeyi terk etmedi. Aha da burada Arif Efendi.
Cüneyt bir şeyler öğrenirse bu ailenin mahvına sebep olur, çok üzülürüz. Doğru söylüyorsun. Tamam.
Ben bunca zaman korkarak bekledim. Duymasın etmesin diye aha gitti geldi gitti. Aha bu kapıya dayandı.
Biliyorum, biliyorum.
Gördün mü?
Biliyorum tamam ama bak ne olursa olsun mani olacaksın. Cüneyt hakikati öğrenmeyecek. Bak ne pahasına olursa olsun.
Arif.
Hocam.
Efendi, efendi, efendi.
Arif, Arif, Arif. Oğlum, şşt. Oğlum ne oldu?
Affan bana saldırdı. Adamları beni esir etti. Öldüreceklerdi. Kaçtım. Hocam öğrendim. Sırrını öğrendim. Affan postu istiyor. Hem de kendine.
Ah Sadim ah. Ah.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum burası onun evi mi?
Bak postun, hatların, her şeyin aynından yaptırmış. Delirmiş bu adam.
Hele kalk. Ya Allah herifim ya Allah. Biz Cüneyt'e gidiyoruz.
Tamam.
Hadi oğlum. Hadi nefes al hadi.
Tamam
Hadi ya Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.